Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Broken Bones oynayacağız. Yeni güncellemeler gelmiş. Ona bakacağız. Şimdi Play diyelim ilkten. Doğduğumuz yere gidelim. Seviyeler çıkmaya çalışacağız. Şimdi gidiyoruz. Allah'ım ay. O kırdık. Kafamızı kırdık. Of, kırdık kırdık. Şöyle gidelim ki daha çok kırılsın. Of, çok kırılmadı. 61, 63, o 71 oldu. Oradan da atlasa kimin kırılmaz tabi. Buradan atlasa bile kırılmaz. Of, çok para kazandık. Biraz biraz para kazanacağım. Sonra öyle yukarıdan çıkacağım. Özelliği sonra basacağım. Ya da şimdi basayım. Wow. Vay fişek. Bunda bir feci para kazandık. Aslında ki ama tabi taşa değilsin. Ne oluyor? Ay ay ay, bismillah bismillah bismillah. Suya gitmeyeyim ben. Hayır, suda çok az para kazanıyorum. Sonra tam gidiyorum öldüm abi. Hala öyle. Öldüm ki. Abi bu özet abi, ölüm anı. Ölüm abi. Bu ölüm. Çocuklar. Of, bir kere kırdık. İyi çıktık. Bu videoya 5 milyon like gelirse, şey is a one number. Tabii ki 10 like gelirse ya 5 olsun, 5 like gelirse devamı. Bu geliyor. Oo, her tarafa karıştırdı. Tabii eski telefonumda çok ikinci adadaydım. Of, çok bir dakika, harita değiştirebiliyor muyum? Yok. Ana menü. <laughs> Unutuyorum, ne bileyim ben de. Çocuklar, böyle bir soylu dilini koymuşlar. Stop'a basın. Size para veriyor. Çok değişik değil mi? Hem de kendi kendinize para kazan. Şimdi şöyle yukarı çıkacağım. Hem de kendi kendime çıktım. Ne değişiklik. Ay ay, düşeceğim. Ah, ya abi bir zamanda bir arkadaşlar bir abone olamadık ya. Bir abone olalım. Çok az kaldı bir aboneye. Sonra cevap videosu gelecek. Ah. Oy oy. Aa, böyle çok güzel. Bu da mı kaldım? Aa, zangere gele. Ne mi?
Çocuklar yanlışlıkla Roblox TV'nin yanına geldik. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla lan. Yanlışlıkla. Ben niye üstümü giymemişim? Arkadaşlar ben videoyu durdurup bir üstümü giyip geliyorum. Şu anda geliyoruz çocuklar. Normal olabilir. Yok böyle bir şey. Giydim geldim kıyafetimi. Biraz da büyüttüm. Şuraya tam da çıkabilirim yani. Abi şöyle inecektim. Ya oradan bile mi ayağın kayar? Buraya kadar geldim. Ay ay şurada oturayım ya. Oy tam kolum kırılmış. Tamamen. Şimdi... Aa, evet böyle atlayabilirim evet. Var, burada kimse yok ama. Ben kaçıncıdayım? Ben daha 9.'uymuşum. Leveller farklı da olabilir. Ne bileyim ben. Ne bileyim ben. Nereye dayarsan daya. Uça mı dayayacağım? Öleceğim, ölüyorum. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can touch the sky. I believe, I believe. Sonra müzik var, bunu bilin. Bak isim şaka yaptım tabi. Yok. Of. Şöyle yapmışım. Pro, aha bu aha iki tane çocuk. Abi internet kasıyor. Aslında internet çok iyi. Ama kasıyor. Ay. Zangila mangila vaka vaka. Zangila mangila zangila mangila. Oy oy kırıldı. Her tarafım kırıldı. Of. Of. Oo, her tarafım kırılmış. Daha yeni dişim çıktı. Her tarafım kırıldı. Kardeşim dişleri değil mi? Bir lokma kötü. Kötüymüş çocuklar. Bir lokma kötü. Oy oy oy. Tanzangela mangela vaka vaka. Böyle gelecek böyle şarkı. Zangela mangela. Şarkısı ile. Bir kırayım. Şöyle şuradan da kırayım. Ne bileyim ben. Hep kırıldı abi. Bakın nerelerimiz kırılmış. Nerelerim kırılmamış.
Rainbow Friends videosu gelecek. Tabii bir abone özel. Ha, soru cevap gelecekti. Ben niye unutuyorum? Ama o da gelecek. Tabii 1000 abone olursak. Dört. Dört oldum. Dört. Kazıklandık. Ya abi böyle bir şey olur mu? Bir de 19'a diyor. Böyle bir kazığında. Daha bir yerimi kıramamışım. Çünkü bu oyunda bir yerlerimizi kırıyoruz. Yanlış anlamayın. Of, şuradan niye kırmıyorum ben? Tabi oraya geçmek yasak. Ama şuradan diyorum. Tabi oraya gidince biz atıyor. Ama bugün o video oraya geçeceğiz. Takipçilerim için. Can takipçilerim için. Bacağımı açtım mı ben çok değişik görmedim mi? Ya yine mi aynı? Ben şimdi onunla görüyor ya. Şimdi görüşürüz. Taşlar. Şimdi çok güzel atlayacağım. Dün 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 dün. Çok güzel gidiyorum. <laughs> Evet. Geçmiyoruz hadi. Oo, beyin patlaması oluştu. Beyin sona ermiş. Yuvarlak özet. Son ya bir tane daha yapacağız çocuklar. Az kalmış. Tabi bu bölümde para biriktireceğiz. İkinci bölüme de yarın geçeriz. Ne bileyim. Ben. Hadi bakalım bugün deniz günümüz. Hadi. Anneler dedi ki çocuklar bu de burada düşebilir ama çocuklar boğulur. <laughs> Çok güzel değil mi? Aha 3 kişi geldik. Hadi çocuklar atlıyoruz. Hiç kimse gelmesin. İnternet kasıyor çünkü. Oy toplat, oy toplama bak. Toplattım. Sen gele ben gele. Vaka vaka. Sen gele ben gele. Sen gele ben gele. Ana. Aha geliyor. Geliyor. Şarkı yapmayı düşünüyorum. 15 1 milyon abone özel. Bu dur dur dur. Biz bir daha 1 milyon olmadık. Daha var çok. Kadar sıkıntı olursa da bilmiyorum. İnşallah olmaz, inşallah olmaz, inşallah olmaz. Çünkü ben bu kadar hava tutamam. Şimdi çocuklar, bizim amacımız ne biliyor musunuz? Kemiğimizi bir sona ermiş. O anlamda da beyin ödev yapamayacağız.
Bir beyin kafadan çıkarsa, onun içine zeka şeyini koyarsa çocuk ders çalışmayı bir tek seviyor. Telefonla oynamayı değil. Abi okullar başlıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ben biliyorum abi, bu video 5 like bile gelmeyecek. Bu video 15.000 like bekliyorum. 10. Bak 10. 10 ya da 5 gelsin. 5 gece devamı, let's go. Let's go. Let's go. Havai fişek bile daha iyi. Abi havai fişek daha iyi onda oluyor ya. Oo, bu adamın ay. Oo. Oo. Öldüm. Bir şey hiç kimse konuşmasın, ben öldüm. Yeni seviyeyi geçtik. Evet, yeni seviyeye geçtik. Ben ne diyeyim? Ben de sandım. Ne oluyor? Bir tane daha seviye çıkayım mı? Tamam hadi takipçilerim için çıkıyorum. Takipçilerim için çıkacağım. Çünkü siz benim canım takipçilerimsiniz. Sonra buraya geçmiştim. Oho, bura çok güzel. Bura 1 7K falan filan için. 6.ya let's go diyoruz. Oy, buzlu yer. Altı bye bye. Şimdi oh, ben dondum. Burası ne? Ha, yukarı kişisin. Kesin yukarı. Takipçilerim için aldım ben. Yoksa niye alacağım? Tabi alırım ben. Ben benim takipçilerim değil mi? Evet. Bir aile olacak çünkü. Yakında. Hastalığı geçebilir. Ben... Kardeşim nasıl uçtu? Ben uçamıyorum daha. Ben geleyim anlatayım. Tamam bekleyelim. Şaka yaptım. Biz işimize devam. Oy, öyle bir şey aldım mı? Basketbol yüzünden çocuk bugün ölüm anına kavuşacak. Evet, ölüm anına kavuştu. Toprağa düştü. Bir çimene düştü. Sonra kuma geldi. Kumdan denize gitti. Sonra hayatı böyle oldu. Sonra da artık kemikleri kırıldı. Ama yeter, yine de bir şey olmamış. Hastaneye kaldırdı ve gemi delilerek atlıyordu.
Amacımız elmas bulmak. Bu çocuk geri deliriyor. Ya abi Roblox haberi çıktı. Böyle bir şanssızlık olur ki. Oldu ya. Ya abi neyse korkunç. Ama siz öyle şeyler paylaştınız. Siz öyle şeyler paylaştınız. Haber şu an öyle şeyler paylaştı. Bak haber öyle şeyler paylaştı. Biz paylaşmadık öyle bir şey. Böyle Roblox öyle bir şey yapmadı. Şu an Roblox kızgındır ama yani. Lan orada acaba kavga çıkacak mı? Onların video çıkacak. Sonra da dünyanın en popüler kanalı olacağım. Coco Melon kanalı geçeceğim. Kardeşimin üzeri. Burada daha çok kan yaptım. Oho, buraya bile atlıyorum. Atlayı çocukla buradan kasıyoruz. Aga evet. Öyle çocuğum. Taklatmayacağım kafamı. Robert ne oluyor Robert? Robert ne oluyor Robert? Robert ne oluyor Robert? Robert. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Anne! Oraya bakmayın sakın. Kardeşim bir daha öyle atladığını görmeyeyim. Aa! Aa, gene vuruyor. Ah ah. Düştüm senin yüzünden. Düş ya, umurumda mı sanki? Hadi atla. Alo. Alo. Alo, iyi misin kardeş? Allah rahmet eylesin. Ki buradayım ki. Gerçekten prosun. Evet proyum. Hatta öyle değil miyim? Put this cat, put this cat, put this cat.
Hadi bakalım. Denize gideceğim. Yes yes. Anneler kural koyar, çocuklar bir tek söyle yapar. Ayağını sokup ve elini sokup gider. <laughs> Bir tek öyle çocuklar gider. Kardeşim bile derinlere gidiyor. Kurtardık ama. Tabi babam var diyor. Al, tek başına nasıl geçsin daha bir yaşında. Orada orası küçük bir deniz. Orada ne olur ki, bir çocuk boğulmaz. Bir baba girse bile şu anda taşar ki. Yani ne yapar, suyu boşaltırsın o derece. Ne oluyor ya? Şimdi çocuklar bana bakın. Akıllı bir şey. Nereye düşüyorum? Ah, ne oluyor bana ya? Çok düştüm. Nereye, niye direkt stop atıyorsun? Ne bileyim. Şimdi sana para kasmam da görürsün. Bye bye. Kardeş iyi misin? Ne oldu abi? Kardeşim sen başka bir şey kırdın. Peki o ne abi? Kemik. Ya ben kemik kırmadım. Bu oyunun adı ne o zaman? Broken Bones. Kemik kırma simülatörü değil mi? Evet abi. Demek ki değilmiş. Bir tek orada ben varmışım ya. <laughs> Yok, bir tane kişi varmış. Bak üzüldüm ha. Bir tek ben koyardım. Kime? Bana. Videoyu burada bitirelim. Hepinize bay bay. Like atmayı, abone olmayı he.